Bitkisel çaylar ve doğal destekler, son yıllarda sağlıklı yaşam arayanların en çok başvurduğu yöntemlerden biri haline geldi. Ama her bitki, her vücuda uygun olmayabilir. Mesela gaz ve şişkinlik yaşıyorsanız rezene çayı tam size göre olabilir. Papatya çayı sinirleri yatıştırır, uykusuzluk yaşayanlara iyi gelir. Mide bulantınız varsa, nane ya da zencefil çayı tercih edilebilir. Bağışıklığı desteklemek istiyorsanız, ekinezya, kekik ve ıhlamur öne çıkar. Ama dikkat! Bitkisel demek her zaman güvenli demek değil. Bazı çaylar ilaçlarla etkileşime girebilir veya fazla tüketildiğinde karaciğeri yorabilir. Aynı şekilde, takviye ürünler yani kapsül formundaki bitkisel destekler de bilinçsiz kullanıldığında faydadan çok zarar verebilir. Bu yüzden bitki çaylarını bilinçli tüketmek, gerekiyorsa bir uzmana danışmak en doğru adım olur.